Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde ne yapıyoruz? Tavada lahmacun yapıyoruz. Bir anket yapmıştım. En fazla bu tarifi istemiştiniz ve bomba tarif geliyor arkadaşlar. Başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri hazırladım. Başta hamurun yapılışıyla başlıyoruz işe. Bir karıştırma kabının içerisine 4 su bardağı un ekliyorum. Şöyle ufak bir havuz yapıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine 1,5 su bardağı suyla başlıyorum. Daha sonra su eklemem gerekiyorsa ekleyeceğim ve bunu durmuyorum. Üzerine üzerine giderek hamur kıvamına getiriyorum. Evet, burada hamurum bana diyor ki bana biraz daha su verir misin? Şöyle elime yarım su bardağı su daha alıyorum. Azar azar ekleyerek böyle yoğurmaya devam edeceğim. En son ne kadar eklediğimi söyleyeceğim. Bundan ne kadar kaldığını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamur istediğimiz kıvama geldi. Sertliği tam istediğim gibi. Ne kadar su eklediğimi göstermek istiyorum. 2 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde diyebiliriz. Tabi siz de benim gibi yapın çünkü unun markasına göre değişebilir. Ne yaparsınız? Önce 1,5 su bardağı su eklersiniz. Üzerine azar azar su ekleyerek istediğiniz kıvama getirirsiniz. Eğer cıvık olursa un eklemesi yaparsınız. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu şöyle bir zemine alayım. Bunu şöyle 5 dakika boyunca şöyle yoğuruyorum arkadaşlar. Sanki böyle masaj yapar gibi ona. Şöyle uzunlamasını olduğu zaman katlarsın. Tekrar üzerine üzerine gidersin. Tekrar uzunlamasını olduğunda yine katlarsın. Yine şöyle üzerine üzerine gidersin. 5 dakika bu şekilde yoğuruyorum onu. Evet arkadaşlar, 5 dakika boyunca bunu bu şekilde yoğurdum. İstediğimiz kıvama geldi. Hamur bana diyor ki yeter diyor artık. Şöyle ben de onu şöyle uzunlamasına başta açıyorum. Evet, istediğim uzunluğa getirdim ve yapacağım işlem çok basit. Şöyle istediğiniz boyutlarda şöyle kesersiniz. Lahmacunun boyutunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz fındık lahmacun, isterseniz kocaman bir lahmacun yapabilirsiniz. Bunları ufak parçalara ayırdım. 10 adet çıkardım arkadaşlar ben gördüğünüz gibi ve ne yapıyorum? Şunları şöyle kenara alayım. Bir tanesini de göstereyim. Bir tanesini tutuyorsunuz. Şöyle daireler çizdire çizdire istediğiniz kıvama getiriyorsunuz. Evet, şöyle göstereyim. İstediğim kıvama geldi. Görüyor musunuz? Bu şekilde hepsini yapıyorum. Arkadaşlar Deniz yandan müdahale etti. Çok küçük yapıyorsun dedi. Biraz daha büyük lahmacun yap dedi. Ben de dayanamadım. Her birini 130 grama tekabül edecek şekilde arttım. 6 parçaya böldüm ve bunları ne yapıyorum? Şöyle bir kaba alıyorum. Bunun iç kısmına bir parça un, dibine böyle yapışmasın diye ve alttan sinsice alıp hamurları bunun içerisine aktarıyorum. Aynen bu şekilde. Ve bunun üzerine mis kokulu bir bezle şöyle kapatıyorum. Bu sayede hamurlarımız rahat bir şekilde açacak ve bunu en az bir 45 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Ben de ne yapıyorum? İç harcını hazırlamaya geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi sebzelerim hazır. Şu arkadaşlarını yana alıyorum. Sadece biberleri bırakıyorum. Biberlerin şu kafa kısmını ne yaparsın? Şöyle içeriye aktarıp geri çıkarırsın. Şunu kenara alırsın. Diğerlerini de aynı şekilde yapayım. Şöyle göstereyim bir tane daha. Aynen bu şekilde. Hepsini çıkardım. Çekirdekleri de çıkmış oldu. Ardından şöyle sırt kısmından hançeri batırırsın onun. İkiye ayırırsın şöyle. Hepsini bu işlemi uyguladıktan sonra şöyle üst üste Ekleyip öncelikle bunları böyle ufak parçalara ayırırsın. Bir ufalayalım, daha sonra üzerine üzerine gideceğiz zaten. Biraz ufaladıktan sonra şöyle dediğim gibi bunları ne yaparsın? Üzerine üzerine gidersin. Bunları makineden de geçirebilirsin. Ben uğraşmam diyorsan hepsini makineden geçir. Tüm sebzelerden bahsediyorum. Ama ben ne yapacağım? Hepsini bıçaktan geçireceğim. Ben daha lezzetli olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, istediğim kıvama geldi. Görüyor musunuz? Sebzenin suyu çıktı. Yani makineden geçirseydik ezilecekti. Ama burada hem tane tane hem sulu sulu oldu. Bunları şöyle toparlıyorum. Şöyle karıştırma kabına alıyorum. Şöyle yarım demet de maydanozum var. Başta maydanozu şöyle ikiye bölersin. Tekrar üst üste koyarsın. Ardından toparlarsın. Bunları da böyle ufak parçalara ayırırsın. Aynen bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi maydanozlar da istediğim kıvama geldi. İp incecik oldular. İpek gibi, mis gibi. Şunları da şöyle bir toparlayalım. Arkadaşlarının yanına alıyorum. Şimdi de sıra soğan ve sarımsakta. İkisini de aynı anda patlatacağım arkadaşlar. Yani ikisini aynı anda doğrayacağım. Başta soğanların aromasını patlatalım şöyle. Şöyle üzerine üzerine gidelim, bastıralım. Görüyor musunuz? Paramparça oldu. Şöyle bir parça ufalıyorum. Şimdi soğanda sıra, ikiye bölüyorum ve ardından çevir. Şöyle diğerini de aynı şekilde doğrayayım. İkisini doğradıktan sonra şöyle bir karıştırırsın, harmanlarsın ve üzerine üzerine gitmeye devam edersin. Diğerlerine yaptığım gibi ufalayacağım arkadaşlar bunu. Ufacık parçalara ayıracağım. Daha sonra arkadaşların arasına alacağım. Evet arkadaşlar, soğan ve sarımsağın suyu çıktı. Yani tam istediğim kıvamda. Şunları şöyle bir toparlıyorum. Karıştırma kabına alıyorum. Şimdi de domatesde sıra. Bir adet domatesi soyup soğana çevirdim. Başta ikiye bölüyorum. Ardından şöyle bir ufalama çabaları. Yerinde aynı şekilde aldım. Şöyle ufalayalım. Daha sonra ne yapacağım? Suyu çıkana kadar, paramparça olana kadar şöyle satırımın tadına baksın istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi domatesler de istediğimiz kıvama geldi. Şunları da şöyle toparlayalım. Hiçbirini ziyan etmeyeceğiz arkadaşlar. Bunun suyu çok önemli. Bunların da hepsini bu şekilde aktarıyorum. Sebzelerin hepsini doğradım. Şimdi eti de ne yapacağız? Zırhtan geçir. Eti zırhtan geçirmeden ne yapıyoruz? Diğer malzemeleri de ekleyelim. Bir yemek kaşığı domates salçası, ev yapımı olsun, daha güzel olsun. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ devreye giriyor. Tuz eklemedim çünkü neden dolayı arkadaşlar? Benim eklemiş olduğum biber ve domates salçası tuzlu olduğu için eklemedim. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu kenara alıyorum. Eti eklemeden karıştırmak istemiyorum. Şöyle tutayım. Etimi göstereyim. Dana döş tarafından kullanacağım. Bu biraz fazla. 250 gramını alacağım sadece. 250 gram yapmış olduğum harcı yeterli olacaktır. Şöyle çıkarıyorum bunu. Bu 600 gram geliyor.
Şöyle ayırayım. 250 gramını kendime alacağım. Yani bu kadar parça yeterli olacaktır bana. Şuradan kesiyorum. Ölçeceğim, tartacağım zaten birazdan. Evet, tarttım, 260 gram geliyor. Sıkıntı yok. 260 gram yeterli olacaktır. Başta zırhtan geçirmeden bunu ufalamak gerekiyor. Şöyle bir tanesini alayım. Şöyle bir düzleyelim. Böyle ufak parçalara ayıralım başta. Ne kadar ufalarsak zırhtan o kadar rahat bir şekilde geçiririz arkadaşlar. Dana döş kullandım çünkü yağ et oranı inanılmaz dengeli arkadaşlar. Tam lahmacun için ideal. Ben bu şekilde yapmam dersin. Gidersin kendi kasabında bunu ne yaparsın? Kıyma haline getirirsin. Eti ufaladığım şöyle büyükçe bir satırım var arkadaşlar. İstersen bıçakla da yapabilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bıçak kıyması. Ve ne yapıyorum? Şöyle üzerine üzerine gidiyorum onun. Bu sayede etimiz daha sulu sulu kalacak ve parçalanmayacak. Böyle toparlaya toparlaya bunun üzerine üzerine gidiyorum. Evet arkadaşlar, istediğim kıvama hemen hemen geldi. Çok uzun oldu ki bazen kameraya değiyor arkadaşlar. Şöyle ara ara toparladım, bastırdım ve şöyle ufaladım arkadaşlar. Tam böyle istediğim kıvama geldi diyebilirim aslında. Son demleri şöyle çok yapışıyor yağlı olduğu için. Şöyle göstereyim. Son halini birazdan göstereceğim size zaten. Yani bu kadar yeterli gibi hatta. Şöyle bir toparlayayım bunu. Şöyle göstereyim. Ufaladım. Olay işte budur. Görüyor musunuz? Mis gibi oldu. Kıymamızı da ne yapıyoruz? Diğer arkadaşların yanına alıyoruz. Tüm malzemeler homojen kıvama gelene kadar bu şekilde yoğuruyorum. Bir hafiften böyle sulu kıvamı olması gerekiyor arkadaşlar. Sebzelerin suyu hepsi böyle iç içe girince sıvı yağ da var. Hafiften sulu bir kıvamı olacak ki hamura rahat bir şekilde sürebilelim. Eğer böyle hafiften sulu kıvamı olmazsa böyle çok az su eklemesi yapabilirsiniz. Evet, suludan kastım arkadaşlar bu. Hemen sürülebilir kıvamda böyle. Böyle hamurun üzerine koyduğunuzda rahat bir şekilde böyle sürmeniz gerekecek. Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Bunu şöyle bir düzleyelim. Kenarlarını düzeltelim. Fazlalığı içine alalım. Şöyle toparlıyorum bunu. Şimdilik bunu kenara alacağım. Şimdi artık neyle işim? Hamurlarla işim. Şimdi onları açmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarım beni bir saattir neredeyse bekliyor. Şöyle açıyorum. Şimdi bunları ne yapacağım? Artık lahmacun boyutuna getireceğim. Zemini şöyle bir parça unluyorum. Zeminde çalışacağım. Unu her tarafa yayıyorum. Hamurumu zemine aldım. Elinle bir parça açarsın. Yuvarlak haline getirirsin. Üzerine de bir parça un eklersin. Şöyle ki yapışmasın merdaneye. Ve bunu şöyle ileri geri yaparak yuvarlak haline getirirsin. Şöyle çevirirsin. Bir de aynı şekilde yaparsın. Bu şekilde istediğin büyüklük ve istediğin inceliğe getirebilirsin. Ben son halini birazdan göstereceğim size. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde böyle çevire çevire istediğim büyüklüğe ve inceliğe getirdim ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Şöyle bir tane yağlı kağıdın üzerine ekleyeceğim. Altını unladım. Şöyle ekliyorum. Üzerine bunu ne yapıyorum? Bir yağlı kağıt daha alacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle üzerine yine yağlı kağıt aldım. Ardından üzerine yine bir parça unluyorum. Diğer açtığım hamuru da aynı şekilde bu şekilde üzerine koyacağım. Bir yağlı kağıt daha koyacağım. Böyle sırasıyla dizeceğim bunları. Evet, hamurların hepsini açtım, görüyorsunuz. Hepsini unladım. Sırasıyla şöyle 6 tanesini de dizdim. Gördüğünüz gibi mis gibi oldular. Şimdi nasıl çalışacağız onu göstereceğim ama başta tavamızı bir ısıtalım.
Ocağın altını yakıyorum. Bunu en kısa alıyorum ve tencereyi ocağa ekliyorum. İp kısmını bir parça unluyorum ki o taş fırının, o alttaki lahmacunun altı taş fırının görüntüsünü versin bana. Çok fazla değil, bu kadar yeterli olacaktı. Her tarafa yayıyorum iyice. Şimdi hamurlarımı iç harçta buluşturabilirim. Şimdi arkadaşlar bilerek yağlı kağıdın üzerine koydum. Hem kurumayacak, üst üste ekleyeceksin, hem de bunu tavaya alırken rahat edeceksin. Şu kendi içerisinde oynuyor, görüyor musun? Dibine ne ekledim? Un ekledim. Yağlı kağıt zaten böyle kaygan bir yapısı var. Şimdi harcı bunun üzerinde ekleyeceğim. O şekilde tavaya alacağım. Böyle harcımdan bir parça alıyorum. Hamurun üzerine ekleyip her tarafına yayıyorum. Ne çok fazla ekleyin ne çok az ekleyin. Eğer çok fazla eklerseniz arkadaşlar yine sıkıntı yaşarsınız. Hamurlaşacaktır. Şöyle her tarafına yayıyorum bunu. Evet, gördüğünüz gibi iç harcını ekledim. Şimdi bunu pişirmeye geçiyorum. Şimdi yağlı kağıdı şöyle alırsın. Elinizle çalışırsanız daha güzel olur. Şöyle tutarsın. Ters çevirirsin. Ardından tavaya yapıştırırsın. Tavayı şöyle düzlersin. Yerine oturur zaten. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Şunun güzelliğine bakar mısın? Ya mis gibi oldu. Burada dediğim gibi kısık ateşte çalışmakta fayda var. Şimdi bunu bu şekilde mi bırakıyoruz? Kesinlikle hayır. Şöyle üzerine bir tepsiyle kapatıyorsun. Ya da kendi kapağı varsa kapağıyla. Bu şekilde bir 10 dakika pişiriyorsun. Arkadaşlar 10 dakika dedim ama o dibi iyice kıtırlaşsın diye 12 dakika pişirdim. Şöyle tepsiyi kaldırıyorum. Oo, mis gibi gözüküyor. Şöyle alt tarafında bir kontrol edelim sizinle. Şöyle bir kaldırırız. Görüyor musunuz? Tam istediğimiz görüntü bu. O taş fırındaki gibi arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın, mis gibi. Tabi bunu nasıl çıkarırsın? Şöyle bir tabağa tutarsın. Rahatlıkla aktarabilirsin. Evet, olay işte budur. Bunu kenara alıyorum. Hepsini bunlar gibi pişiriyorum. Evet arkadaşlar, sonuncu lahmacunumu da şöyle göstermek istiyorum. Pişti. Çok güzel oldu. Şimdi hızlıca farklı dürümler yapacağım arkadaşlar. Birincisinin arasına şöyle bir kebap ekliyorum arkadaşlar. Oo, şöyle yaklaştırayım. Dürüm yapacağım çünkü bunu. Şöyle iyice yaklaştırdım. Arasına şöyle soğan yapmıştım. Soğanımı ekleyeceğim. Bunları böyle çok göstermedim. Uzatmak istemedim arkadaşlar onun için. Soğanımı da ekledim. Şöyle közlenmiş biberim var. İsteğe bağlı eklersin veya eklemezsin. Sana kalmış. Şöyle ben ekliyorum. Ve şöyle kapatıyorum artık bunu. Çıtır çıtır mis gibi. Şöyle göstereyim. Bir kenara alıyorum. Birkaç alternatif daha göstereceğim. Şunu görüyor musunuz? Mis gibi olmuş dibi. Şimdi ikinci lahmacuna neler ekleyeceğim? Fix olanlardan şöyle biraz maydanoz. Şöyle çıkarayım, göstereyim. Şöyle maydanozumdan gezdiriyorum. İstediğin kadar eklersin burada malzemeleri. Şöyle bu kadar yeterli. Elimde nanem var. Nane de çok yakışacaktır buna. Gelişi güzel, şöyle aktarıyorum üzerine yine. Şöyle birazcık roka. Tam yeşillik mis gibi. Diyorum ya, arasına ne istersen, canın ne istiyorsa ekleyebilirsin. Şöyle közlenmiş soğanlar arkadaşlar. Soğanları da dizdim. Şimdi de o yeşilliği iyice limonla besleyelim şöyle. Oo, Fena bir şey. Şimdi bunu da aynı şekilde diğerine yaptığımız gibi öyle dürüm yapıyoruz. Evet, bu da tamam. Bunu da kenara alayım. Birkaç alternatif daha gösterelim. Şöyle yeşillikli, mor lahanalı salata yaptım. Bundan da şöyle tutuyorum. Arasına gezdiriyorum böyle. Bol salatalı olsun. Mis gibi ya. Bunu da çok seviyorum ben. Şu salata olayı var ya, inanılmaz yakışıyor. Bol da limon ekledim içerisine. Havucu var, marulu var, roka da var içerisinde. Bunu da şöyle şu çıtırtılar eşliğinde. Wow. Bunu da kenara alalım. Şimdi buna ne ekleyeceğim arkadaşlar? Şöyle közlenmiş domatesim var. Domatesi şöyle kendi içerisinde 3'e 4'e böldüm. Ve şöyle bunları yatıralım arkadaşlar. Her tarafa gelsin şöyle. Şöyle közlenmiş de biberim var. Bunu da şöyle ortadan ikiye bölelim. İster acı kullanırsan ister tatlı. İstersen içerisine patlıcan da közleyip ekleyebilirsin. Şöyle çıtır çıtır da soğanlarım var. Böyle taze soğanları şöyle tutarsın. Bilerek böyle alternatif üretiyorum ki belki aklınıza bir fikir gelir. Bu şekilde de yapabilirsiniz diye. Ben de böyle farklı farklı denemeler yapacağım bu arada. Şöyle soğanları da iyice ekledik içerisine. Biraz üzerine tuz gezdiriyorum. Biraz şöyle pul biber. İster acı ister tatlı kullan burada da. Çok az daha limonla beslersin onu. Ve şöyle tutarsın artık. Dayanamazsın. Dürümünü yaparsın. Bunu da kenara alalım. Bir de şunu deneyeceğim. Hiç denemedim. Şöyle lokum gibi etlerim var arkadaşlar. Şöyle elinle ayırabiliyorsun. O kadar yumuşak ki anlatamam. Şöyle lokum etlerimi şöyle böyle sıcacık bir de arasına ekledim. Böyle bir parça daha ekleyeyim hatta. Oo, dumanı üzerinde mis gibi. Üzerine soğanından gezdirirsin yine aynı şekilde. Şöyle. Oo. Üzerine 4 dilim de domates ekliyorum şöyle sırasıyla. Domateslerini de ekledik. Parçada limon sıkayım hatta şuna. Ve artık bunu kapatabiliriz şöyle. Şuradan sıkıştıralım. Şöyle sarıyorum. Bu da tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini iyice dürümledim. İki tanesini de sade bıraktım sonrası için. Ve şimdi ne yapıyoruz? Yanına bir içecek alalım. Daha sonra tadıma geçeceğim. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. Şurada beni beklesin. Şöyle ayranımı da göstereyim. İyice bir çalkalayalım bunu. Kendim yaptığım ev yapımı mis gibi. Şöyle tutalım. İçerisine ayranımı aktarıyorum şöyle. Arkadaşlarının yanına alıyorum bunu ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Başta şununla başlayalım. Böyle bol salatalı arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Bunu biraz geriye alayım. Rahat rahat tüketebilmek için yanıma acılarımı da alıyorum. Şöyle içeceğimi de aldım. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Resmen muazzam olmuş ya. Dışı çıtır çıtır. İnceliği görüyorsunuz zaten. İncelik olayı tamamen size kalmış. Hatta daha bile ince açabilirsiniz bunu. Devam edelim.
Büyük keyif. Şimdi buradan keseyim, diğerlerinin de tadına bakacağım. Şimdi şu lokum etli olanın tadına bakacağım. Şöyle. Oo. Çok güzelmiş ya. Çok da yakışıyormuş. Ayran bildiğim buz olmuş. Devam edeyim bir tane daha. <laughs> Konuşamıyorum artık o derece. Çok keyifli ya bu da. Bunu da yana alayım, diğerlerinin de tadına bakacağım. Bunun da arasına Adana kebap çekmiştik. Bunun da tadına bakalım. Bu benim favorim zaten. Ben çok yakıştırıyorum. Ön yargısı olanlar vardır belki ama ya ben bilmiyorum, inanılmaz yakıştırıyorum bunu. Şimdiye kadarki en iyisi bu. Bunu da kenara alayım, diğerlerinin de tadına bakalım. Burada da közlenmiş domates biberden bahsediyoruz arkadaşlar. Ona bakalım. Soğan da girmiş ya, taze soğan. Çıtır çıtır mis gibi. Buna patlıcan da ekleyebiliriz aslında. Adana kebaptan sonra ikinci favorim bu oldu. Bunu da kenara alalım. Sonuncusunun tadına bakalım. Bunda da maydanoz, nane, közlenmiş yine soğan var. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar hepsi birbirinden lezzetli olmuş. Emin olabilirsiniz. Ben bunları yemeye devam edeceğim. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.